Merhaba sevgili dinleyenler, Türkiye gündeminin derinliklerine birlikte dalmaya hoş geldiniz. Bugün cebimizden çalınan paradan, toprağımızdan koparılan ağaçlara, çocuklarımızın sağlığından, siyasetin gölgesine kadar uzanan geniş bir manzaramız var. Manşetler birer buzdağının ucuysa, biz o buzdağının derinliklerine inmeye hazırız. Hazırsanız başlıyoruz. Beğenip yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Paranın sessiz tükenişi, yılın ilk 5 ayında yaşananlar, enflasyonun emek gelirlerini nasıl erittiğini açıkça gözler önüne seriyor. DİSK-AR'ın verilerine göre toplamda %98,2 2 milyar TL işçilerin ve emekçilerin cebinden uçup gitti. Kişi başına bakıldığında bu kayıp asgari ücretliler için 3 36 TL, ortalama işçi içinse 5 870 TL'ye denk geliyor. Aynı dönemde İstanbul'da yaşam maliyeti rekor tazeledi. İstanbul Planlama Ajansı'nın araştırmasına göre 4 kişilik bir ailenin yaşam maliyeti 91.722 TL'ye yükseldi. Bu, geçen yıla göre %49'luk bir artış anlamına geliyor. Bu hızla gidersek birkaç ay sonra bu rakam 100.000 sınırını aşabilir. Direnen işçiler, kazanan emekçiler ama umut her zaman var. Direnişin ve dayanışmanın meyvesini toplayan emekçiler de gündemdeydi. Kocaeli Çayırova'da portakal plastik işçileri 28 gün süren grevle seslerini duyurdu. Sonuç, ortalama net ücretleri 45.000 TL'ye yükseldi. İzmir'de ise İzelman, İzenerji ve Egeşehir çalışanı 23.000 işçi grevin 7. gününde sandığa gitti ve anlaşmaya evet dedi. Belediye ile yapılan toplu sözleşmede ilk 6 ay için %30 zam, ikinci yarı için enflasyon farkı artı %2 refah payı kabul edildi. Bu, mücadele edenin kaybetmeyeceğini bir kez daha gösterdi. Dünya Çevre Günü'nde talan manzaraları bugün 5 Haziran. Dünya Çevre Günü ama Türkiye'de bugün kutlanmaktan çok yas tutulacak bir hal aldı. Çevre Bakanlığı verilerine göre sadece geçen yıl 12.863 proje başvurusu yapıldı. Bunların 3.903'ü madencilikle ilgiliydi ve dikkat, 3.813 projeye ÇED gerekli değildir kararı çıktı. Ayrıca Türkiye geçen yıl 456 bin ton plastik atık ithal etti. Yani bir yandan doğamız tehdit altında, diğer yandan başka ülkelerin çöpünü satın alıyoruz. Bu süreçte doğa değil, rant öncelikli hale geliyor. Sağlıkta tercih edilmeyen gelecek tıpta uzmanlık sınavından gelen veriler iç açıcı değil. Çocuk sağlığı, çocuk cerrahisi, kadın doğum gibi branşlar tercih edilmedi. Hekimler durumu net açıklıyor. Ticarileşmenin bedelini çocuklar ödeyecek. Bu sadece doktorların değil, toplumun geleceğinin de krize girdiğini gösteriyor. Uzman doktor yetişmiyorsa yarınlarımızı kim koruyacak? Yargıdan siyasete operasyon rüzgarı saray rejimi, yargı sopasını muhalefetin tepesinde sallamaya devam ediyor. 19 Mart'tan bu yana süren operasyonlar kapsamında bu hafta 22 kişi daha tutuklandı. Aralarında belediye başkanları ve eski milletvekilleri de var. Öte yandan İBB operasyonlarında kullanılan itirafçılar ev hapsiyle tahliye edildi. Siyaset adeta yargı kıskacında. Halkın ise bu düzenden memnuniyetsizliği giderek artıyor. Kalemler ne diyor? Güldem Atabay, sanayide teknolojik dönüşümün aciliyetine dikkat çekiyor. Türkiye'nin üretim değil, sadece finans merkezli büyümeye odaklandığını, bunun da kalıcı bir refah getirmediğini söylüyor. Yaşar Aydın, iktidarın baskıcı politikalarına karşı halkın değişim arzusunu vurguluyor. Yeni anayasa tartışmalarının ise bir dikkat saptırma taktiği olduğunu savunuyor. Nazım Alpman, ironik bir dille Türkiye'nin bir açık hava hapishanesine dönüştüğünü yazıyor. Bayramların artık mahpuslarla anılır hale geldiğini belirtiyor. Ercüment Akdeniz, turizm sektöründe neden Türk çalışan kalmadığını anlatıyor. Göçmen işçilerin düşük ücretli, güvencesiz yapısıyla patronlara cazip geldiğini, ancak bunun sürdürülemez olduğunu dile getiriyor. Özgür Gürbüz ise Hamburg Sürdürülebilirlik Konferansı'ndan bildiriyor. Sorumlu yapay zeka kavramının insan haklarına duyarlı, çevre dostu ve barışçıl bir teknoloji vizyonunu nasıl şekillendireceğini tartışıyor. Toplumsal çatlaklar, bir yanda sosyal yardımlar olmadan geçinemeyen milyonlar, diğer yanda milyonluk ihaleler. Ocak-Nisan döneminde yoksullukla mücadele adı altında 65 milyar TL harcandı. Ancak bu kalıcı bir çözüm değil, geçici bir pansuman. Yargıtay'ın skandal kararıyla çocuk istismarına karışan bir imam temiz sicil gerekçesiyle indirim aldı. Samsun'da ise Filistinli bir göçmenin bedenine yapılan izinsiz cerrahi müdahale ayrımcılığı yeniden gündeme taşıdı. Kültürden bir nefes, Arkadaşın hikayesi Burhan Şeşen, Melike Demirağ'ın Arkadaş şarkısının hikayesini anlatıyor. Yılmaz Güney'in bir filmine müzik aranırken doğan bu şarkı, dostluğun, dayanışmanın ve umudun simgesi olmuştu. Bugün de belki en çok ona ihtiyacımız var. Gündem ağır, meseleler derin. Ama bu karanlığın içinde sesini yükselten, kalemini oynatan, emeğiyle direnen insanlar oldukça umut hep var olacak. Haftaya yeni bir bölümde yeni gelişmelerle karşınızda olacağız. Sorularınız, görüşleriniz ve önerilerinizle bize katılmayı unutmayın. Beğenip yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, bilinçli kalın.